Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye Raportörü ve Avrupa Birliği Türkiye Karma Parlamento Komisyonu üyesi Nacho Sanchez Amor, Global İletişim Ortağı olduğu Antalya Diplomasi Forumu 2022'de konuştu. Amor, artık Türkiye ile Avrupa Birliği arasında farklı bir durum içerisinde olunduğunu belirterek, "Bu dönemi ilişkilerimizin ilerlemesi için değerlendirelim. Tabii buna Yunanistan'la olan ilişki de dahil." dedi. Türkiye ve Yunanistan arasında doğrudan temas kurulmasına dikkati çeken Amor, bunun mükemmel olduğunu söyledi. Amor, "Şu an pozitif bir ortam var ve bu dönemde geçmişte yapılan tartışmaları sonlandırmak ve geleceğe birlikte ulaşmak için odaklanmaya çalışalım." dedi. Raportör Amor, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Antalya Diplomasi Forumu 2022'nin açılış töreninde yaptığı konuşmasından memnuniyet duyduğunu dile getirdi. Erdoğan, işgale karşı uluslararası hukukun kuralları ve ilkeleriyle Ukrayna'nın egemenliğini savunuyor ifadelerini kullanan Amor, bunun Avrupa Birliği-Türkiye ilişkileri için yeni bir fırsat olduğunu vurguladı. Amor, "Türkiye'nin bizimle aynı bakış açısına sahip olduğunu görmekten mutluluk duyuyoruz ve Türkiye ile ilgili yeni raporun bunu yansıtmasını umuyorum." dedi. Ukrayna-Rusya savaşına atıfta bulunan Amor, Ukrayna'da yaşananlara rağmen Antalya Diplomasi Forumu 2022'yi düzenlediği için Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nu tebrik etti.